Evet arkadaşlar, selamlar. Hızlıca sizlerle birlikte ayarlarımızı göstereceğiz. P U B G Mobile Lite'deyiz arkadaşlar. Hızlı bir giriş oldu. Şimdi buraları geçiyorum. Nişan yardımı yüksek. Duvar engellemesi açık. Kurmalı tüfek, arbelet atış modları dokunda. Pompalı atış modu dokunda. Ben böyle kullanıyorum. Çok hızlı bir giriş oldu. Güzel bir giriş oldu. Selamlar yeniden. Selam. Merhabalar. Evet, geçelim. Dikiz ateş açık. Eğil dürbün kapalı. E, kapalı da kullanıyorum. Çünkü eğilince niye dürbün açılsın, değil mi? Eğilme seçeneklerinde dokun. Yani dokun bırak öyle olarak kullanıyorum. Basılı tut kullanmam. E, dürbün modu basılı tut öyle. Dört parmak oynuyorum ben. Öyle daha rahat ediyorum. Ateş etme butonu bende daima açık. İsterseniz siz ayarlayabilirsiniz. Jiroskop e, ben kullanmıyorum. Kullanamıyorum çünkü. Siz kullanabiliyorsanız daima açık yapabilirsiniz. Bunları da geçiyorum. Kapıları otomatik aç. Önerilen yenileme. Hızlı ikinci silah. Çok amaçlı işaret. Kayma. Hepsi açık bende. Siz istediğinizi kapatabilirsiniz. Herkesin sonuçları görmesine izin ver, bende kapalı. Winner Pass bilgilerini göster kapalı. Sizi uçakla kaplaması Winner Pass rütbesiyle kapalı bende. Hızlı öğeler kapalı olacaktı, açık olmuş. Kapalı ve darbe göstergesi de açık olabilir. Ben açık kullanabilirim. Hızlı öğeler de açık olsun ya. P U B G Mobile Lite'ın bıraktığı gibi olsun. Grafikler dengeli yüksek oynuyorum. Ee, böyle daha rahat ediyorum. Bir de şu düzgünleştirmeyi açıkta kullanabilirsiniz. Sizin kararınız. Araçta bir şey yok yine. Hassasiyet e, böyle hassasiyeti duracağım azıcık. Fotoğraf almak isteyen alabilir. Kamera hassasiyeti yüz altmış bir. Diğer kamera hassasiyeti paraşütle atlama yüz altmış bir. Şöyle. Diğer dürbünsüz kamera hassasiyeti yüz altmış bir. Lazer holo nişangahlar otuz, üç x yirmi beş, altı x yirmi, dört x dürbün yirmi, sekiz x on beş. E, iki x kullanmadığım için iki x aynı. Dürbünsüz yine ateş etme animasyonu hassasiyeti. Dürbünsüz yüz altmış bir. Lazer otuz, yirmi beş, yirmi, yirmi, on beş. Yine iki x kullanmıyorum. Aşağıda da jiroskop ayarları var. Jiroskop kullanmadığım için bir şey yapmıyorum. Şöyle bekleyeyim azıcık. Fotoğraf alırsınız diye. Geçeyim bir yukarıya. Burada da bekleyeyim şöyle. Fotoğraf alabilirsiniz. Ayarlarımı kullanabilirsiniz. Şöyle.
Evet, toplamaya geçelim. Ben tabancaları otomatik toplamayı kapattım. Diğerlerinin hepsi açık. Mermilerde değişiklik yok. Sağlık çantası iki tane alıyorum. İlk yardım kiti altı, enerji içeceği beş, adrenalin şırıngası üç, ağrı kesici beş, sargı bezi yedi tane alıyorum. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. El bombası üç, sis bombası üç, molotof kokteyli bir tane alıyorum. iki x ve sekiz x kapattım. Diğerleri açık ama siz isterseniz açık tutabilirsiniz. Şimdi bu dürbüne gelirsek arkadaşlar, buraya e, beyaz ya da siyah kullanın. Çünkü böyle daha rahat ediyorsunuz ama siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Size kalmış. Lazerde ben bunu kullanıyorum e, ve yeşil kullanıyorum. Ama genellikle nokta ve kırmızı önerirler. Ben bunu böyle tercih ettim. Holo yeşil. X, iki X'e zaten kendine. E, sesi de göstereyim. Sesli sade, müzik de kapalı, o kadar. Şimdi kontrollere gelelim. Kontrolde sol hareket, sağ atış, sabit buton kullanıyorum. Şimdi özelleştire gelelim. Şöyle girelim. Böyle arkadaşlar. Yani şöyle şunu da kapatayım. Sür burada. Bunlar burada. Kay, aç, şunlar. O tabancayı yenilemeyi kullanmıyorum. Çünkü tabanca almıyorum. Bunlar burada. Yan eğilmeler. Zıplama, silah dürbünü, çık. Böyle yani. Şöyle bekleyeyim. Bu burada. Böyle kullanıyorum ben genellikle. Böyle güzel olarak düşündüm. Ben ayarlarım böyle arkadaşlar. Şimdi çıka basalım, kaydedelim. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler. Ayarları siz de yapabilirsiniz. Ben örnek olsun diye bunu gösterdim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.